Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün sağlığımızın kıymeti ve onu korumak için büyük sorunlarla karşılaşma ve onlarla cebelleşme yerine daha baştan buna sağlığımıza dikkat ederek hiç o sorunlara düşmeden kendimizi mutlu bir hayat içerisinde bulma konusunu işlemek istiyorum. Bir şekilde öleceğiz. Ecel değişmez. Ecelde bir tesadüf yok. Allah ne yazmışsa o gelir başa. Bir saniye evvel ya da bir saniye sonra değil, o anda gelir. Ama insan sağlığına dikkat ederse gene eceli vaktinde ölür. Rahat yaşar, mutlu yaşar, huzurlu yaşar. Efendim, bu da ayrı bir nimet olur. Şimdi Allah Celle Celaluhu bizim irademize göre bizlere kader yazıyor. O yüzden değerli kardeşler, kendi sağlığımızı baştan korumak, temiz yaşamak, Allah'ın emir ve yasaklarına uygun, fıtrata uygun, tabiata, dünyaya, çevreye uygun bir hayat yaşamak bizi hem acılardan hem de toplumumuzu devasa sağlık sorunlarından ve ekonomimizin de bu tür yerlere boşu boşuna harcanmasından kurtaracaktır. Bunlar az servete mal olmuyor bu tür tedaviler. Eğer sağlık hastalığın olmaması demekse, elbise ve deriyle kaplı bir beden içini göremiyoruz. İç organlarımızı göremiyoruz. Dolayısıyla kendimize ne derece şu anda sağlıklı diyebiliriz? O da ayrı bir durum. Ürpertici bir gerçek. Değerli kardeşlerim, bu bizi nereye götürüyor? Bu bizi her an Allah demeye götürüyor. Her an Allah'a tevekküle götürüyor. İşimizi Allah'a ısmarlamaya, ona itimat etmeye, ona dayanmaya, bütün aczımızla, fakrımızla, muhtaçlığımızla Allah'tan istemeye, ona muhtaç olduğumuzu dilenmeye davet ediyor. Her an Allah ile beraber olmaya davet ediyor. Kun ma Allah, hep Allah'la beraber ol. Değerli kardeşlerim, araştırmaların sonucu bir hastalığın insanda zuhuru, toplumda zuhurunun başlıca sebepleri ya doğuştan kalıtımsal hastalıklar, ya beslenme bozuklukları, ya bulaşıcı hastalıklar birbirlerine sirayet etmesi, ya da insanın içerisinde urular gibi, kanserler gibi sonradan oluşan dokular, bedenin aşırı yıpranması, Ee, çok değişik sebeplerle bağışıklık sıklık mekanizmasının bozulması ya da yetersiz kalması, kazalar, bir kısım örselenmeler, yırtılmalar, kırılmalar veya tıbbi yanlış uygulamalar, tedavi, yanlış tedaviler de birer hastalık sebebi olarak karşımıza çıkıyor. Bu hastalıklara tedavide bazen ilaç, bazen ameliyat, operasyon, cerrahi müdahaleler gerekiyor. Tedavisi mümkün olmayan kalıcı özürlere yol açan hastalıklar da var maalesef. Bir kısım bozulmaları rehabilite diyorlar. Sonradan onarmaya ve insanın kendi kendine yeter bir şekilde hayatını devam ettirmeye çabalamalar da var. Bütün bunları düşünecek olursak, değerli kardeşlerim, hastalık ve sağlık meselesi hayatımızda çok ciddi bir yer işgal ediyor. Bizler maalesef sağlığımızın zamanında kıymetini bilmiyor, ancak hastalanınca patırdamaya başlıyoruz ama öyle değil. Hayat boyu her an sağlığımızı düşünmem ve ona göre bir hayat yaşamı borcundayız. Evet. Sağlık tabi ülkelerde devasa bir sorun. Sağlık Bakanlığı, hastaneler, insan yetiştirme en zor mesleklerden bir tanesi. En uzun tahsil tıp fakültesinde. İlaçlar, alet ve edavatlar ve bütün bunları meşgul eden işte asrın getirdiği bir kısım hastalıklar, insanın sorumsuzlukları. Görüyoruz ki koca koca fakülteler, şehir hastaneleri tıklım tıklım dolu. Neden? Kendimize yeteri kadar dikkat etmiyoruz. İnsan olarak eğer kendimize dikkat etsek, eğer Allahu Teala'nın bize vermiş olduğu talimatlara göre, İslam dininin ilkelerine, kurallarına, kanunlarına göre yaşasak, bu kadar hasta olmayacaktık ve bu kadar parayı da hastanelere, doktorlara, ilaçlara, aletlere, edavatlara harcamayacaktık, tüketmeyecektik ve sağlıklı ömrümüzde iş tutacak ve kazanacaktık. Yatalak boş yere yatıp parasını, geçimini bile kazanamayan, üstelik hasta bakıcı olarak başkalarını da meşgul eden bir insan durumuna düşmeyecektik. Bütün bunlarla neyi anlatmak istiyorum? Hastalık meselesi, sağlık meselesi çok ciddidir. Ciddiyetine uygun bir şekilde onu biz de hayatımızda önemle ciddiye almalı ve sağlığımızı iyi korumaya çalışmalıyız. Hasta olduğumuz zaman da ertelemeden tedavi yollarına gitmeliyiz. Allah Celle Celaluhu hepimize sağlıklı ömürler nasip eylesin inşallah. Hoşça kalın ve selam.